Bekle kız. Çardakta. Yine canımı okuyacak yemine karıştı bu. Bakıyorum beni çok sevdin sert çocuk. Ziyaretime gelmeden yapamıyorsun.
Bu Ali Osman denen adam bizi pek ciddiye almıyor. Onun için seninle bir mesaj yollamak istiyorum kendisine.
Ya şekerim nerede olduğunu bir bilse.
Bilsen söyler miydin?
Söylemezdim.
Bizim usullerimiz vardır konuşturmak için.
Kıtır kıtır kessen de ağzından laf alamazsın.
Ayağından assak, cop soksak?
Nafile uğraşmazsın. Senin sertliğin bana sökmez. Niye biliyor musun?
Niye?
Bendeki göt hiçbirinizde yoktu ondan.
Anladığım kadarıyla aranızda derin bir muhabbet var Ali Osman'la.
Sen de abi, ben diyeyim babadan da öte.
O zaman bizim mesajımızı kendisine mutlaka iletirsin değil mi?
Ay, görürsem niye olmaz? Neymiş şu meşhur mesaj?
Mesaj şu. Kızı versin. Yoksa onun sonu da senin gibi olacak.